Evet gençler, Osmanlı Devleti toplum yapısına bakacağız şimdi. Toplum yapısını temelde iki başlıkta topluyoruz. Yönetenler, yönetilenler olmak üzere. Yönetilenler reaya ya da beraya diye tanımlıyoruz. Bütün Osmanlı toplumunu tanımlıyor, hepsini içine alıyor. Müslüman, gayrimüslim diye. Hatta şöyle ikiye ayırıyoruz bir kez daha. Milleti hakime, milleti mahkume olmak üzere. E, milleti hakime, hakim millet. Hakim millet kimdir? Müslümanlardır. Milleti mahkume kimdir? Gayrimüslimler, yani azınlıklardır. Burada dikkat edin, millet kavramını kullanarak aslında din üzerinden bir ayrıma gidiyoruz. Müslüman olan, olmayan. Olmayan dediğimizde bütün gayrimüslimleri kapsıyor. Bu Yahudiler de olur, Hristiyanlar olur, Katolikler, Ortodokslar olur falan filan. Müslüman olmayan bütün sınıfı tanımlar. Yönetilenler üç başlıkta topluyoruz. Seyfiye, ilmiye ve kalemiye olmak üzere. Seyfiye ehli örf, yani örfi hukuk kurallarının uygulayıcıları. Hukuk sisteminden bir önceki konudan hatırlayın. E, hukuk sisteminde e, örf hukuku nerede kullanıyordum? İdari ve askeri konularda kullanıyordum. Toprakla ilgili kullanıyordum. E, o zaman e, orada yer alan bütün e, bürokratları seyfiye sınıfı içinde değerlendireceğiz. E, mesela idari kadroda vezir-i azam, başbakan ya da vezirler ya da beylerbeyi, sancakbeyi, beylerbeyi, beylerin beyi, en büyük mülki amir, sancakların başında bulunan kişi, kaptanı derya, donanma komutanı, asker olarak düşünüyorsunuz. Kapıkulu askerleri, yeniçeri ocağı gibi bakıyorsunuz olaya. Bunların hepsi askeri ve idari kadro, yani ehli örf sınıfını oluştururlar. İlmiye, ilim, bilim, eğitimle, dinle ve adaletle ilgili olanları bu sınıfa alıyoruz. Bunlar şeriatın uygulayıcıları, dinle birleştirin. Artı eğitim zaten dine dayalı bir eğitimdi. Hukuk şeriata dayalıydı. O zaman bunların uygulayıcılarını bu sınıf içine alıyoruz. Başında Şeyhülislam bulunur. Kazasker Adalet Bakanı olarak, kadılar, müderrisler, müderrisin yardımcısı olan muitler bu sınıf içinde yer alır. Kalemiye de bürokrasinin uygulayıcılarıdır. Kalem tutan, yaz çiz işlerinden sorumlu olan, mesela yazışmalardan sorumlu nişancı, Dışişleri Bakanı olarak çalışan Reisül Küptan, Küttab, kapan, toptan ürünlerin satıldığı yer İstanbul'da un kapanı, un dağıtımının yapıldığı yerdir. Ticari bir yapısı vardır. Kapan emiri dediğimizde işte o kapanların, yani toptan dağıtımın kayıtlarını tutan kişi. Gümrük emini gümrük kayıtlarını tutan kişi. Bac emini çarşı pazar kayıtlarını tutan kişilerdir. Bunlar da kalemiye sınıfını, yani kayıt tutan, yaz çiz yapan. Mesela vakanüvist. Vakanüvist nedir? Vakanüvist tarihçi demektir.
Ee, ne yapar? Tarih kayıtları tutar. O zaman kalemiye sınıfındandır gibi. Bu listeyi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şu başlıkları bilirseniz sizin ihtiyacınızı karşılayacaktır. Kalemiye kalem tutan, ilmiye din, eğitim, adaletten sorumlu olan, seyfiye'de idari ve askeri yapı içinde görev alanlar olarak düşünüyorsunuz. Ona göre alt birimlerini dolduruyorsunuz. Buradan şöyle de bir soru olabilir. Ee, mesela Seyfiye sınıfının divandaki temsilcisi kimdir? Ne demek bu? Seyfiye sınıfı mensubu olacak ama aynı zamanda divan üyesi olacak. Mesela Vezir-i Azam, mesela vezir, bunlar divan üyesidir. Mesela Kaptanı Derya gibi ya da İlmiye'de divan üyesi olan Şeyhülislam gibi, Kazasker gibi. Kalemiye'de Nişancı, Reisül Küttab, kalem bürokrasi artı defterdar gibi. Defterdar da maliye kayıtlarını tutar. Dolayısıyla kalemiye sınıfının divandaki üyeleridir bunlar diyoruz yönetim birimleri içinde. Ekonomiyle ilgili olarak da bütçeyi iki başlıkta topluyoruz. Bütçe deyince bizim aklımıza tabii ki hazine gelecektir. Hazine dediğimizde bir tanesi e, hazine-i has. E, hazinenin hası kimindir? Sultan hazinesidir. Bir de hazine-i amire gelecektir. Amire dediğimizde devlet hazinesidir. Hazine-i has padişahın kendi kişisel bütçesidir. E, hazineyi oluşturan kaynaklar elbette gelirler, vergiler kısmıdır. E, eskiden bu liste çok uzundu. Müfredat artık bu listeyi kısalttı. Dolayısıyla böyle aman demeyin, bu sayı otuzu buluyordu daha önce. Şimdi daha kısa. Öşür, Müslümanlardan alınan ürün üzerinde onda bir oranındaki vergidir. Haraç, gayrimüslimlerden yine ürün üzerinden alınan beşte bir oranında vergidir. Bakın iki katı vergi ödüyor. Yani vergilendirme din üzerinden yapılıyor. İkisi de ürün vergisi ama oranları iki katı. Cizye, gayrimüslimler askerlik yapmazlar. Askere gitmemenin karşılığı bedelli askerlik gibi düşünün. Her gayrimüslim vatandaş belirli bir yaşa geldiğinde bedensel bir sorunu yoksa eğer cizye vergisini öderler. Buna işte askerlik vergisi, kafa vergisi ya da sağlık vergisi denilir. Çift resmi Müslümanlardan toprak üzerinden alınan vergidir. Çift, çiftlik, çift resmi, çift bozan hepsi çift kelimesi aynı kökten gelir. Nedir çift kısmı? Tımar sisteminden hatırlayın. Toprak işlenmek üzere köylüye, aileye bırakılıyordu. Peki aileye ne kadar toprak bırakılacak? Bunun hesabını bir çift öküzün Bir yıl içinde ekip biçebileceği alan olarak hesaplayıp bir ailenin geçimlik alanını bu şekilde bırakırlarmış. Oradan geliyor çift öküzden çift resmi çift bozan geliyor. Yani çiftlikle, toprakla ilgili kavramlar bunlar. Çift resmi Müslümanların toprağa bıraktıkları, devlet toprağı bıraktığı anda Müslüman köylüden aldığı e, vergidir. E, Sonra köylü bunu ekip biçer, elde ettiği ürün üzerinden ödediği vergi Müslüman köylünün öşürdür. Yani Müslüman köylü iki vergi öder. Biri çift resmidir. Toprağı bırakır bırakmaz aldığı, ödediği vergidir. Diğeri de ekip biçtikten sonra ürün üzerinden ödediği vergidir. Ekip biçmezse, toprağını terk ederse, yani çifti bozarsa ödediği vergi çift bozandır. Çift resminin gayrimüslim karşılığı ispençtir. Yine gayrimüslim köylüye toprak bırakılır bırakmaz ödediği vergi, vergi ispençtir. Ekip biçtikten sonra elde ettiği ürün üzerinden ödediği vergi haraçtır. İhtisap ticaret yollarından, anam küçükbaş hayvanlardan, avarız olağanüstü, yangın, sel, deprem gibi ilk kez ikinci Beyazıt alacı, ikinci Beyazıt döneminde toplanacak. Sonra hazır vergi kaynağı bulunmuşken denilecek, rutine dönüşecektir. Derbent resmi, derbent geçit ordudan hatırlayın. Boğazlar, köprüler, derbent muhafızıydı koruyanlar. Derbent resmidir. Buradan ödenen vergidir. Köprülerden ödenen vergi. Baç da çarşı pazar üzerinden ödenen vergidir. Bunun dışında bağlı devlet ve beylerin gönderdiği vergiler, tabii ki gümrük vergileri, ganimetlerin yani savaşta toplanan e, malzemenin dördü askere kalır, biri hazineye kalır. Orman, madde, maden, tuz yataklarının işletilmesinin e, getirisi ve tabii ki e, hediyeler hazinede toplanır. Hazineden e, sefer masrafları en büyük çıktıdır. E, saray masrafları, saraydaki harcamalar e, ki e, şöyle örnek verirler. E, Osmanlı Devleti'nde Topkapı Sarayı'nda rutinde olağan dönemlerde sadece bir öğün için üç bin kişiye yemek çıkarmış. Bu da ciddi bir masraf tabii ki ki kuruluş ve yükselmede bu masraflar oldukça sınırlıyken bozulma başlayınca masraflar da katlamıştır. İlginçtir, böyle istatistik tabloları vardır. Gerilemede, duraklamada saray masrafları üçe katlayacaktır. Bahşişler, culus bahşişleri, Yeniçerilere dağıtılan bahşişler, yine Yeniçerilere dağıtılan ulufeler, maaşlar hazinenin giderleridir. Hata yapmayın, devlet memuruna maaş ödenmez. Devlet memuru çünkü ikta topraklarından alıyordu. Ve yine e, ihsanlar, bağışlar, hediyeler aynı zamanda e, gider kaynaklarını oluştururlar. E, Osmanlı Devleti'nin ekonomik modelleri nelerdir? E, Diye sorulduğunda e, İ A Ş'cilik e, arz talep dengesini, yani piyasada ihtiyaç duyulacak olan e, malzemenin hazır tutulması anlayışı vardır. Gelenekçilik diye bir ekonomik modelden söz edeceğiz. Mevcut olan ekonomik yapıyı, mevcut yapıyı korumak üzerine kurgulanmış modeldir. Fiskanalizm dediğimizde hazineyi dolu tutmak, hazinenin açık vermesine engel olma amacı üzerine kurgulanmış ekonomik modellerdir. Şöyle bir toparlıyorum. İ A Ş'cilik piyasada buğdaya ihtiyaç varsa, buğday işte bilmem neye ihtiyaç varsa arz talep dengesini gözetme üzerine kurgulanmıştır. Fisk analizimde hazineyi dolu tutmak hedeflenmiştir. Gelenekçilikte de gelenek mevcut olanı korumak üzerine kurgulanan ekonomik modellerdir diyoruz ve ekonomiyi de tamamlıyoruz. Hukuka geldiğimizde iki temel başlıkta topluyoruz. Türk İslam'ın aynısı şer'i hukuk ve örfi hukuk diye. Örfi hukuk gelenek görenek kaynaklıydı, değişmez hükümler taşıyordu. Davalara kadılar bakıyordu. Kadılar şeriye sicilleri, kadı kayıtlarının tutulduğu defterlerdir. Noterlik hizmeti veriyordu. Şirketlerin kurulmasına, yeni işyerlerin açılmasına onay veriyordu ki buna gedik diyorduk. Vakıfları denetliyor. Aynı zamanda kazaların yönetiminden de sorumluydu. Şer'i hukuk ise Kur'an-ı Kerim'di kaynağı, değişmez hükümler taşıyordu. Sünnetler, hadis, fıkıh aynı zamanda e, dini kaynaklı olarak ortaya çıkan belgelerdi. E, Üç tip mahkemeden geleneksel yapıda söz ediyoruz Osmanlı'da. Şeriat mahkemeleri şeriat, yani Müslümanların davasına bakıyor. Kadılar davalara bakarlar ve şeriat kanunlarına göre Müslümanları yargılarlar. Bir de Osmanlı'da yaşayan gayrimüslimler var. Gayrimüslimler medeni hukukla ilgili olarak, ki biz bunu inkılap tarihinde de konuşmuştuk, cemaat mahkemelerinde kendi hukuk kurallarına göre yargılanırlar. Bir de kapitülasyonlardan aldıkları hakla Venediklerin, Fransızların gibi konsolosluk mahkemeleri var. Kapitülasyonlardan kaynaklı bunlar kendi hukuk kurallarına göre yargılanırlar. Biz bunu ileride açacağız. Tanzimat döneminde kurulan nizamiye mahkemeleri vardır. Karma mahkemeler. E, güya hukuktaki parçalanmayı çözmek adına oluşturulan mahkemelerdir. Ancak daha çok parçalanmaya neden olmuştur. Ki bin sekiz yüz kırk ve ellide ticaret ve ceza hukukunu bu mahkemede uygulamak üzere Avrupa'dan getirdiğimiz ilk laik hukuk kurallarını oluşturacaktır. Bu mahkemelerde kullanılacaktır. E, klasik dönemde üç, Tanzimat döneminde açılan, Tanzimat döneminde açılan Nizamiye mahkemeleriyle Osmanlı'da hukuk birliği yoktur diyeceğiz. Bunun hepsinin çözülmesi, giderilmesi bin dokuz yüz yirmi altıda Medeni Kanunu kabul ederek Mustafa Kemal ile beraber e, hukukta birlik sağlanacak, bütün vatandaşlara laik ve tek tip hukuk kuralı uygulanacaktır yirmi altıdan sonra.
Evet gençler, şeyi bitirdikten sonra, kültür medeniyeti bitirdikten sonra soru çözebilirsiniz. Bir videomuz daha olacaktır kültür medeniyete dair.